Sayar'ın bundan önce yayınlanmış, Can Şenliği'nden önce yayınlanmış iki kitabı var. Yılkı Atı ve Çelo. Bunların ikisi de edebiyat çevrelerinde ilgiyle karşılanmıştı. Üçüncü romanı Can Şenliği geçen yıl yayınlandı. Ee, Sayın Süreya, nasıl bir roman Can Şenliği? Bize tanıtır mısınız?
Şimdi ben Can Şenliği'nden önce öbür iki kitabını da okumuştum Abbas Sayar'ın. Önce Çelo'yu okumuştum. Çok beğenmiştim. Çarpılmıştım. Yılkı Atı'nı daha sonra okudum. Onu da çok beğendim. Ee, Can Şenliği'ni de merakla bekliyordum. Can Şenliği bende şu izlenimi uyandırdı. Abbas Sayar, öbür kitaplarıyla birlikte düşünürsek, Abbas Sayar böyle sürekli konuşan bir adam gibi. Bazen konuşmasını dağıtıyor gibi. Fakat öyle bir an geliyor ki onu, o konuşmayı, onun ayrıntılarını öyle bir noktada derleyip toparlıyor ki önümüze gerçekten bir roman gerçeği çıkarıyor. Bu onun sanıyorum bizim edebiyatımızda bugün yazan romancılar içinde e, en usta olanı odur bu konuda. Yani yay, oradan anlıyorsunuz ki bu bir yaymadır. Aslında bir e, derbederlik değil, bir yaymadır. Onu belli bir noktada topluyor. Can Şenliği'ni şöyle özetleyebiliriz. Ee, Abbas Sayar'ın ilk kitabı Yılkı Atı, bırakılmış bir atın öyküsünü anlatıyordu. Yılkı Atı'nı. Can Şenliği de sanki bir yılkı adamını, bir yılkı insanını anlatıyor. Ee, romanın baş kişisi Hüseyin Ağa, seksen yaşında bir adamdır. Ee, on dokuzuncu yüzyılın e, feodal toplumunda ilk gençliğini geçirmiştir. O sıralardaki e, teknolojik düzenden ötürü e, Anadolu'da, bilhassa İç Anadolu'da yaylı araba yoktu. E, kervanlar gidip geliyordu. Bu da bir eşek kervanında çalışmış ya da birçok eşek kervanında çalışmış. Sonra e, yaşlanmış, iki çocuğu olmuş, bunlarla ayrılmış, e, duygusal bağları kopmuş ve kendisi bir yılkı adamı gibi gerçekten bir hamam külhanında işte orada kıvrılıp yatan, geceleri de oraya birkaç kürek odun, birkaç odun ya da birkaç kürek kömür atan bir adam kimliğinde. Fakat asıl romana girerken e, Hüseyin Ağa'yı başka bir girişim içinde buluyoruz. Hüseyin Ağa bir basım evi sahibinin bağına, kente yakın olan bağına bekçi olmak için araya adam koyuyor ve gerçekten oraya bekçi oluyor. Bekçi olunca hayatında bir değişiklik meydana geliyor. Artık külhanda değil, e, bir kır, bir kır köşesindedir ve anılarına dan, e, dalıyor. Zaten bellidir ki anılarına her zaman dalmaktadır. Bu arada kır bekçiliğini yaparken e, basım evi sahibinden, bağın sahibinden bir eşek istiyor. Can şenliği olsun diye, e, can yoldaşı olsun diye. E, Basım evi sahibi de bunu kırmıyor ve bir eşek alıyor. Bu adamın hayatında bir değişiklik meydana getiriyor. Adeta bir tırmanma meydana getiriyor. Ve e, eskiden pesimist olan, kötümser olan Hüseyin Ağa bu sefer anılarını başka sözcüklerle, başka terimlerle gözden geçirmeye başlıyor. Artık bir coşku vardır içinde, bir hatta bir umut vardır, bir sevinç vardır. E, yani hayatta sanki ilk gençliğini bulmuş gibidir. Yani geçmişini kurtarmış gibidir. O sırada bir rastlantı e, ona yeni bir e, olanak daha açıyor, evlenme olanağı. Sanıyorum ki o bağa girişi, külhandan kurtuluşu, bağa girişi, ondan sonra da e, evlenme olanağının doğuşu e, Hüseyin Ağa'yı tamamıyla değiştiriyor ve e, sanki gençlik günlerine dönmüş oluyor. Bu tabii biraz fazla bir dönüş olsa gerek. Evleniyor. Evlendikten sonra da e, bir kötümserliğe yakalanıyor ve aslında geçmişini gidiyor, eski evini yakıyor. Oğlunun şimdi oturduğu eski evini yakıyor. O sırada kendisine bir mülkiyet duygusu da uyanmıştır. Söz gelimi o evin aslında kendisine ait olduğunu e, hatırlamıştır. E, o yüzden kötümserliğe uğraşın, e, u, kötümserliğe uğrayınca e, gidiyor o evle birlikte bütün gençliğini, bütün geçmişini hepsini birden yakıyor.
Evet.
Romanın konusu bu aslında. Ben burada Abbas Sayar'ın bir ustalığına hayran oldum. Bir kere romanda çok hızlı bir tempo var. Yani insan eline aldığı zaman bırakamıyor, bir solukta okuyor. Bizim birçok köy romancılarımızda gördüğümüz, evet, evet.
İzin verirseniz oraya sonradan girelim. Köy romanıyla Abbas Sayar'ın romanı arasındaki ilişkilere. Ben bu arada biçimsel yönden e, Abbas Sayar'ın Can Şenliği'ni ele almak istiyorum. Sayın Kaplan, e, Can Şenliği yapı ve üslup bakımından ne gibi özellikler gösteriyor?
Efendim, Can Şenliği'nde Abbas Sayar e, yalnız bizim toplumumuz için değil, bütün e, insanlık için çok mühim bir konuyu ele alıyor. Bu da yaşlanmış, terk edilmiş, yalnız insanın ıstırabı, trajedisi. Bu başlı başına hakikaten derinliğine işlenmesi lazım gelen bir konu. Türk cemiyetinde de terk edilmiş yaşlı insanlar var, fakir insanlar var. E, konuyu son derece mühim buluyorum. Fakat bu konuyu tabii bir sosyal tabaka içerisinde eleştiriyor. E, halk, bir köylü, kasabalı insanı ele alıyor. Buradan da e, onun kendi diliyle konuşturuyor.
Teknik bakımından e, burada temden bir uzaklaşma e, var. Çünkü beni şeyden alakadar eden yaşlı fakir insanın trajedisi. Bu sefer bir nevi maharet. Yani onun nasıl konuşuyor. İşte burada folklor şey diyor. Bence ben beğenmedim bunu. Tem son derece mühim. Şu romanı başka bir dile çevirdiğimiz zaman bütün o Hüseyin Ağa'nın konuşmaları uçup gidecek. Hiç.
Demin sözünü ettiğimiz konuya mı geliyoruz? E, folklorun bir taklit öğesi olarak kullanıldığı kanısında mısınız?
Burada e, ham malzeme olarak maharetli fakat ham malzeme olarak kalmış. Bir de şunu arz edeceğim teknik bakımından. Şimdi e, Hüseyin Ağa'nın e, dar bir dünya görüşü var. Halbuki ele almış olduğu mesele çok geniş bir dünya görüşünü icap ettiriyor. Hep onu konuşturuyor. Ben isterdim ki böyle derin bir mesele yazar tarafından yazar konuşsun. Fakat sık sık Hüseyin Ağa'yı konuşturuyor. Hüseyin Ağa'nın zavallının hayatı dar, dünya görüşü dar, derinliğine gidemiyor e, problemin. O konuşuyor. Gerçi o, onun konuşması bize tesir ediyor ama ben esas e, tem ile bu üslup arasında, yani üslubun bu halk konuşmasını taklidin, burada tam bir taklit bahis konusudur. Esas konuyu e, sathileştirdiğine kanaat ettim, getirdim.
Ee, Sayın Yavuz, siz katılıyor musunuz bu kanıya? Ve bu arada e, Türk köy romanı geleneği ile Abbas Sayar'ın Can Şenliği'nde geliştirdiği teknik arasında ne gibi benzeşmeler ve ne gibi ayrımlar görüyorsunuz?
Ee, önce şunu hemen belirteyim. <coughs> Sayın e, Profesör Kaplan gayet doğru bir saptamada bulundular. Dediler ki Hüseyin Ağa'nın, e, Kervanbaşı Hüseyin Ağa'nın, eski Kervanbaşı Hüseyin Ağa'nın çok dar bir dünya görüşü var. Dar bir dünya görüşü olması onun üslubunu, onun yaşamasını ve anılarını belirleyen çok önemli bir faktör burada. Şunu belirtmek için söylüyorum. Adamın çevresi, dünyası ve dünya görüşünün darlığı onu ancak bu doğrultuda düşünmeye, düşüncelerini ancak kendi yaşayışının içinde, kendi pratik hayatının içinde olan kavramlar, benzetmeler ya da tekerlemelerle ya da atasözleriyle anlatmaya doğru götürüyor. Konunun evrensel olduğunu, yaşlı adamın trajedisinin çok evrensel bir konu olduğunu kabul etmiyor değilim. Ama bunu çok dar ve belirli bir ortamın, bir e, Anadolu kasabasının tarihsel kesiti içinde alıp değerlendirecek olursak, Hüseyin Ağa'nın daha başka türlü davranmasına ve daha başka türlü konuşmasına Ben doğrusu e, şey değilim, e, katılıyor değilim. Çünkü eğer daha başka türlü konuşmuş olsaydı, daha başka düşün, düşün, e, biçimde düşünmüş olsaydı, o zaman bir yapaylık söz konusu olmaz mıydı Sayın Kaplan?
Affedersiniz. Kendi, kendisinin konuşmasında haklısınız.
Evet, evet.
Elbette Hüseyin Ağa'nın e, sosyal şartları neyse, kültürü neyse, dünya görüşü o.
Evet.
O noktada tamamen haklısınız.
O, evet.
Ben biraz da yazarın konuşarak e, açmasını, mevzu biraz daha ufku derinleştirmesini isterdim. Sonra bütün unsurlardan e, tamamen istifade etmemiş. Mesela oğlu e, çok uzakta kalıyor, iki oğlu.
Evet.
Biraz daha e, şahısları canlandırabilirdi. O taraflara şey etmiyor, gitmiyor. Başkalarına da biraz konuşma hakkı verebilirdi. Hamamcıyı biraz konuşturuyor ama fazla değil.
Konuşturuyor, evet.
Tek başına e, kalıyor. Halbuki e, ele alınan konu sadece tek başına oluşla izah edilemez. Çevreyle izah edilecektir.
Evet.
Başka insanları da konuşturacaktı. Hatta derin, derinleştirmek için yazarın kendisi de biraz söz alacaktı. Yalnız sizin dediğinizi tamamen kabul ediyorum. Ee, Hüseyin Ağa'nın e, dünya görüşüyle üslubu e, tamamen birbirine uygun.
Bir tutarlılık için, evet.
Başka türlü konuşması mümkün değil.
Mümkün değil zaten.
Tabii tabii. Tabii.
Çok yapay olurdu.
Tabii.
Ee,
Şimdi e, bilmiyorum, bir soru daha sormuştunuz Sayın Şahin. O konuda kısa bir belirleme yapmama izin veriniz.
buyurun.
Köy edebiyatı, bugünkü köy, bugüne kadarki köy edebiyatı içindeki yeri nedir diyorsunuz. Ben hemen şunu belirteyim. Türk edebiyatında şimdiye kadar görülmemiş canlılıkta, görülmemiş sıcaklıkta bir insan tipi ortaya çıkarılmıştır. Klasik e, bir takım şemaların dışına çıkılmıştır. Yani e, işte bir takım ağalar vardır, öğretmenler vardır. Bunlar sadece çevre ve üslup değiştirerek başka başka romanlara yansımışlardır. Ama burada bir insanı, bir bireyi görüyoruz. Hüseyin Ağa etiyle, canıyla yaşayan bir insan, bir tip. Bu çok önemli bir nokta. Yani klasik kategorileşmenin dışında, bir takım kategorilerin dışında bir tip olarak, bir insan olarak Hüseyin Ağa'yı bütün dünyasıyla, dar olmasına rağmen bütün dünyasıyla görüyor ve belli bir ölçüde yaşıyoruz.
Sanırım Hüseyin Ağa'nın e, ilginç kişiliği üzerinde hepimiz birleşiyoruz. Yalnız Sayın Kaplan e, üslupla içerik arasında tam bir bağdaşma olmadığı kanısındalar.
Konuyu yani bir bütünlüğü var kendi içerisinde elbette. Ele alınan tiple onun sosyal şartları, üslubu, düşüncesi, benzetmesi, kelimeleri. Ben konu evrensel olduğu için sonra biraz daha zengin olsun isterdim. Çevre de görünsün. Biraz tecrit etmiş böyle çevresinde. Belki yalnız e, onu göstermek için. Ama şu var ki gerçekten Türk edebiyatında yeni bir insanı bize çok yakın planda göstermiş, derin trajedisini e, hissediyoruz.